Herkese merhaba arkadaşlar. Benim Ali Macid. Gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın yeni bölümü Brawl Stars oynuyoruz. Bugün dükkana şey geldi. Beleş kutu geldi. Evet, dur yanlışına bastım. Şöyle, şu ücretsiz kutu geldi. O ücretsiz kutudan da Max çıktı. Biraz oynadım. 10 rütbe yaptım Max'i. Şimdi bizim biraz daha kutularımız var. O kutuları da açacağım şimdi. Küçük kutulardan başlayalım. Bildiğiniz gibi Sprout bugün geldi. Kutuları açalım. Çıkmazsa <laughs> deneme alanının eğitim şeyinden, mağarasından Sprout'u bir gösterelim size. Büyük ihtimalle çıkmaz çünkü daha yeni Max çıktı. Bakalım. Belli mi olur? Belki çıkar. Hiçbir şey çıkmıyor. Bunları sadece en fazla 2-3 gündür biriktiriyorum. Bir de Sprout çıkıyormuş ya da bir efsane falan. Şu anda bu arada 13 tane karakterimiz var. Diğer hesabımda bu sayı 30. Çıkmadı. Büyük kutulara geçiyoruz. Çıkmadı galiba. Aynen. İkinci büyük kutumuz çıkmadı. Kötü kötü kutu açılımıydı. Şu haberlere bir girelim. Tamam, birazcık Max'le oynayalım istersen ya da Sprout'u deneyelim. Sprout'u tanıtımını yapalım. Bu Sprout seken toplar atıyor. Özel gücü de bir duvar oluşturuyor. O duvarın bir süresi var. Ne kadar bilmiyorum da. Bakın mesela şuradan atıyorsunuz. Sonra gidiyor gidiyor sekiyor vuruyor. Sekiyor patlıyor daha doğrusu. Gidiyor gidiyor sekiyor patlıyor. Şuradan atsak. Yok, o kadar gitmiyor. Tam üstüne attığımızda kaç hasar veriyor? 1000. Sektiğinde kaç hasar veriyor? 1000. Tamam, iyi. Şimdi kaç saniye dayanıyor ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 saniyede ölüyor. Güzel. El Primo'da falan. El <laughs> Primo'ya örnek veriyorum ben de. Mesela şunu şu şekilde atıyorsunuz. Şöyle. Mesela siz göremiyor şu an ama siz onu görebiliyorsunuz. Siz onu atabiliyorsunuz.
Şöyle de bir şey var. Atıyorsunuz duvarı mesela. Adam size doğru geliyor. Yani size doğru dedim. Attığınız tarafın tam tersine geliyor. Bir daha ulti kasalım. Tamam. Şu ortaya atalım mesela. Attık. Gördüğünüz gibi küçük çıktı. Boş alana attığınızda büyük çıkıyor. Anladığım kadarıyla. Bakın burada böyle çıktı. Şimdi dolu alana atıyoruz. Şunları bir al. Aşağı yukarı aynı sayılır ya. Yok ya, bu daha büyük. Şöyle şuraya atalım mesela. Şu daha büyük abi, şu daha büyük. Baksana şuna. Mesela böyle yolu kapatıyorsunuz tek hesaplaşmada. Mesela adam kenara kısılıyor. Hatta dur burada değil, şurada göstereyim. Şu duvar gitsin. Mesela adam şuradan tek çıkacağı yer şurası. Şurayı kapatıyorsunuz şu şekilde. Adam hiçbir yere gidemiyor. Sonra siz ona şöyle sıkıyorsunuz. Ya gaza gidiyor ya size. Çalıları bozuyor mu? Çalıyı bozuyor. Ulti kasalım bir daha. Şu çalıyı iyice bozalım. Tamam. Bakalım. Aynen çalı bozuluyor. Güzel. Duvarı devirebiliyor mu? Yok, duvar deviremiyor. Duvardan sekiyor bir de. Mesela şöyle atıyorsunuz, sekiyor, vuruyor. Ultinin duvarı delemediğine çok şaşırdım ya. Duvar patlatsa daha bir güzel olurmuş. Adam mesela oraya sıkıştırabiliriz. İki defa daha vursak ulti geliyor. Şöyle. Ha, adam dışarıya attı. Ultiyi kaç vuruşta kasıyor bir de ona bakalım. 1, 2, 3, 4. Hızlı kasıyor ultiyi. Çalının üstüne ulti atınca ne oluyor? Yani önceden attığımız ultinin üstüne ulti atarsak ne oluyor? Büyüyor mu? Anlayamadım tam. Şöyle üstüne atalım. Yine küçülüyormuş. Güzel. Şimdi biraz Max'le oynayalım. Ne diyormuş? Sprout yaşam filizlendirmek için tasarlanmış bir robottur. Zıplayan tohum bombalarını etrafına pervasızca saçar. Süper özelliği de düşmanı engelleyen bitki duvarıdır. Hepsini gördük zaten. Aksesuarı neymiş? Çalı yiyerek 3000 puana iyileşir. Güzelmiş.
Düşmanla temas etmeyen tohum bombaları daha büyük bir patlama çapıyla patlar. Bu da güzelmiş bak. Bir tane mi yıldız gücü var sadece? Neyse. Bitki duvarı uzun. Hareket hızı normalmiş. Mesela yavaş, bu yavaş galiba. Hareket yok, bu da hızlıymış. Yavaş olan kim var? En yavaş kim var? El Primo da hızlı. Barley mi yavaş acaba? Hiç yavaş olan yok mu ya? Potik 8 Frank olabilir bak. Yok, bu da hızlı. Lan yavaş olan yok mu? Spike olabilir mi? Yok. Her neyse biraz Max'le oynayalım. Bir dahaki video için aklıma çok güzel bir fikir var. Ama tabii ki beğenilerinizle devam edecek Brawl Stars. Eğer beğenmezseniz dediğim gibi Brawl Stars keseceğim. Başka ne atabiliriz? Minecraft atabiliriz. World of Tanks atabiliriz. Pardon, World of Warship. Colt öleceksin. Ölmeye geliyorsun Colt. Eceline geliyorsun. Aha ben ecelime gidiyorum. Yok. O 144 can. Güzel. Banan Korven. Pem. Ultin var mı? Yok. Sana da alabiliriz de Shelly geliyor bana. O Pem beni sıkıştırırsa alır yalnız. Tamam. Orada biri var. Nita. 7 mi? Ha 2'ymiş. Korktum la ya. Nita öldüm. Nita ölmedim. Nita ölmedim. Ben öleceğim. Ama Nita öldü. Oh. Tam 900 can. Ha herkes burada. Bir kişi hariç. O Pem sıkıntı ha. Pem'i anca Shelly ile beraber alırız. Ben buradan çıkamayacağım o değil de. Çıktım. Oha! Shelly aldı Pem'i. Güzel. Hayır abi. Senin pusuculuğuna ben ya. Neyse. Savaş topu atalım bir el. 7 kupa. 7 kupadır. Bir el savaş topu atalım. Sabahtan beri oynuyorum. Şu arkadaşla oynuyordum. Şunda. Ona da Jack çıkmış daha yeni. 31 oldu onda da. Gördüğünüz gibi Jack'i 8 rütbe yapıp bırakmış o da. Sadece 4 karakter yok. Kim onlar? Sandy, Spike, Sandy Spike. Bir tane daha efsane vardı. Sandy Spike Leon. Bir tane daha yok. Mortis var onda. Kim yok? Jin. Tara. Kim yok acaba? Çok merak ettim ha şimdi. Kim yok ki? Max de var onda. El Primo, Nita, Daryl. Bilmiyorum ki. Kim yok? Şuradan bakalım. Tick, Ems, Piper var. Pen Frank, Jean, Mr. P. Al işte 3. 1, 2, 3. Ha, Sprout. Tamam. Efsaneviler ve Sprout hariç bütün karakterler var çocukta ya. Benim diğer hesabımda aşağı yukarı ona yakın yani. Bende de 28 var. Şöyle. Her neyse. Biraz savaş topu atalım. Max'in savaş topunu nasıl kullanmanız gerektiğini de açıklarım. Max'i bir kere mesela gol yediniz ya, sırf ulti kasmaya çalışın. Ultinizi kasın. Ultiyi kastıktan sonra her şey başlar. Aha öldük. Adamlar iyi oynuyor. Abi. Bir ben kaldım. Önden mi karşılasam adamları? Brock çık. Öldüm Brock. Lan niye bu kadar güçsüz abi bu Max? Adamlar mükemmel oynuyor abi. Bizim Brock'a bak. Mal mal ortalığı temizlemeye çalışıyor. El Primo desem boş boş dolanıyor etrafta. Adamlar orada top tutacak sırf. Al abi o cini. Cin al. Cin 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 cin. Neyse. El Primo topu at abi. Adama at. Sen de ona vur. Geri zekalı özürlü. Abi gol yersek iş biter yalnız. Adamlar mükemmel oynuyorlar. Heh, Brock al topu. Hadi Brock. Brock hadi. Bastım ultimi. Hadi Brock, hadi Brock, hadi Brock. Brock hadi. Bir adam aldım. Hadi artık hacı. Hacı. Yuh. Senin yapacağın işin ıslak banyo terliği. Hayır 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 hayır. Tut Brock. Adamsın Brock. Adamsın be bro. Brock bas. Bas Brock, atarsın onu. Brock atamazsan noobsun. Zaten noobsun da. Atamayacak değil mi? Aa attı lan. Vay. Vay canına. Şimdi ulti kasıyoruz.
Hayır ya, tutamadım topu. Şimdi ultiyi basıyorsun. Sonra adamlar gidip alıyor oraları. Temiz, sen sonra topu alıp golünü atıp geliyorsun. Şöyle geçiyorsun adamı, atıyorsun ve gol. Bitti işte. Abi <laughs> maç aldığımız takıma bak abi ya. Elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmacada çok iyi oynadım söyleyemem Max'le. Ama oynamaya çalışacağız. Elmas kapmaca ve savaş topunda en iyi Penny ile Nita gider. Bir de Max. Penny, Nita, Max. Bu üç. Jackie ile Max çok iyi ikili oluyor bu arada. Onu da söylemiş olalım. I am Barış. <laughs> Berat ne yapıyorsun Berat? Beşiktaşlısın anladık da. 1903'te doğmuş olamazsın. Beşiktaşlısın %100. O yüzden. Hız basıyorum. Ha vurdu beni. Berat al onu ha. Berat dal. Berat dal. Rosa al onu. Rosa El Primo'yu alıyorsun. Alamazsan noobsun. Zaten noobsun. Berat'a bastım ultiyi. Abi noob ya noob. Hepsi noob. Baksana adam orada armut gibi bekliyor ya. Lan bir tane var lan, 17 tane yok sende. Rosa tamam, Rosa iyi oynuyor. Rosa kaç ha adamsın. Gel. El Primo buraya gelecek. Gelsin bakalım. Lan abi sen yapacağın işin senin gibi. Neyse. Rosa'ya basıyorum. Hadi hadi be. Adamsın lan. Brock kedi olalı bir fare tuttun da adamsın adamsın. Poco hayır adam değilsin. 7 olacak adamlar bir anda. Aldık aldık aldım aldım aldım. Bastım ultiyi. Abi. Ah, ben olmasam 3 saniye durmuyordu bu takım. Tamamdır, bastık ultiyi. Abi adamlar 14 ya. Bir Poco'yu alsak ne fark edecekti? Ya al. Aha buraya bak. Al işte armut. Max'i bırakıyorum. Kupa düşmeyelim. Max'le. Penny, Penny yok. <laughs> Nita alalım. Sesim iyi geliyordur inşallah.
<laughs> Mikrofonum <laughs> bir normal kulaklığın şey oldu. Bordo mavi ne ya? Hacı sen kafayı mı yedin? Hacı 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 hacıların çocuğuyam. Gebereceğim gebereceğim. Gebermedim. Gebermedik. Gebermedi gebermedik gebermeyeceğiz. Aldım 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 aldım. Abi aldım aldım abi aldım aldım ya. Allah Allah, sizin armutluğunuz yüzünden. Şu Bibi'yi bir alabilir miyiz? Bibi'yi şuradan bir alabilir misiniz? Şuradan bir alın. Şu Bibi'yi bir alın. Hadi be, Bibi'yi alıyordum. Of of. Attım ayı. Ayı öldü. <laughs> Ayı. Yok artık. Abi adamlar bizim üstümüzde kill kasıyor ya. Abi yok artık ya. Vurma ayı, ayı vurma. Ben de Nita'yım bak. Abi Bibi al Nita'yı, Bibi al o Nita'yı. Bibi adamsın, adamsın Bibi. Bibi senin kadar adamını görmedim ben. Ama ölmeyeydim daha iyiydi. O ayı orada birkaç kişi alsın bana yeter. Adamsınız lan, adamsınız lan. Adamsınız lan. Bizim Bibi hepsini topladı geldi. Bibi çabuk geri dönüyorsun. Bibi çabuk geri dönüyorsun Bibi. Bibi o tarafa gitme Bibi. Bibi gitme o tarafa. Gitme sana muhtacım, başımda tacım, muhtacım. Yine iğrenç sesimle. Ay, eski videom geldi aklıma. Ay. Tabii ki yıldız oyuncuyum. Orada herkesi ben temizlemeseydim. Egoya bak egoya. Şimdi 2000'de kim var? Dinamik var değil mi? Aynen. Sonra kim var? Bo. 4000'de Tik. 5000'de yok. 6000'de kim vardı? 8 bit. Tabii çok yolumuz var. Hiç mega kutu falan yok mu ya aralarda? Nerede? Nerede? Büyük kutu var kaç tane? Vay be, şu yollardan ne geçtiydik ama be. Güzel günlerdi. Neyse video 15 dakika olmuş. Şu Nita'yı bir 10 rütbe yapıp bırakalım. Bugünlük bu kadar yetsin.
Videoya girelim. Vay be. O <laughs> şeyde neydi onun adı? Max'i nasıl kastık? Kuzenimle şuraya girdik abi. Onda o Jack'i aldı, ben Max aldım. Sonra girdik şuraya. Daldık. Her seferinde, her oyunda ilk olarak buraya daldık. Her seferinde de aldık burayı. Öldüm. Haha, kill çaldı. Ama benim bir işime yaramayacak da. Aha, öldük. Tam 0 olacak. Kupa eksilmeyecek. Tam pusuyoruz bu sefer. Direkt ortaya dalıyorum, pusuyorum. Taktik. Size M ya da dur ya, pusmayacağım. Kutu toplayarak vakit geçireceğim. Can sıkıntısından kutu çok toplayan çocuk. Arkamız dönük sıkabiliyor muyuz? Sıkıyoruz. Vay canına. Vay canına. <laughs> Biraz daha profesyonel davranacağız artık. O Jesse ne yapıyor? Ne yapayım be? O Jesse şarjörü doldurayım, basacağım. Gel buraya Jesse. Jesse bitti. Jesse öldün. Jesse öldün, çık. Brock ona dalacaksın mı? Tam Brock o bende değil. O bul da takıldı bak peşimize. Attım ayı. Attım ayı. Hayır ya. Tam 5.yiz. 3 kupa veriyor. O vermesi lazım. 2 verme. Oh, tam 3 kupa be. Temiz. 10 rütbe olduk. Yıldız puanını da ne için biriktirdiğimi bilmiyorum. Öylesine. Yani hiç harcayacak yer de bulamıyorum. Öylesine biriktiriyorum ben de. Diğer hesaba ya da dur. Hayır ya. Neyse. Artık gösterdik. Diğer hesaba geçip bırakalım. Burayı keseceğim. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hesaba geçip bırakıyoruz. Burada karakterlerimi de bir göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şu yıldız gücümüz var. Bir tane de neydi? Bir aksesuar vardı ya. Heh, şu. Patlayan yumak. BTF Corsa. Neyse. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.